Çok özlediydik. Ama yeter artık. Ee, çalışmalıyız, işe gitmeliyiz. Yani gurbet, mecbur çalışacağız. Ekmek parası. Vatanın kıymetini bilsinler ya. Gerçekten kıymetini bilsinler. İsyan etmesinler, şükretsinler.
Evet.
Her halimize şükür yani. Bizden daha kötü durumda olanlar var.
Evet.
Her halimize şükür. Evet, çok üzülüyorum yani. İnsan üzülmez mi?
İnsan vatanından ayrılır ya. Bayrağımızı bırakıp gidiyoruz.
Hüzünlüsünüz.
Evet. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerim de gözlerinden öpüyorum ya. Hepsini çok seviyorum. Mecbur gidiyoruz.